Hepinize merhaba. Her Hashimoto hastası hipotiroidiye girer mi? Ömür boyu ilaç mı kullanır? Bu konuyu açıklayacağım size. Şimdi Hashimoto tanısı kondu diyelim. Neyle konuyor? Antikor seviyesinin yüksek olması gerekiyor. Anti-TPO, anti-TG. %80 anti-TPO yüksektir. %10 hastada her iki tiroid antikor yüksek görülür. Az bir bölümde ise anti-TPO normaldir, anti-TG yüksektir. Şimdi antikorlar yüksek olan bir hastada tiroid ultrasonu istenir. Tiroid ultrasonunda da bu dokudaki değişiklik görülür. Heterojen yazar, non-homojen yazar. Siz Hashimoto tanısını bu şekilde koyarsınız. Hormonlar eğer T3, T4 düşükse TSH yüksektir. Bu bir normal cevapta. O zaman tiroid hormonunu başlarsınız. Ama hep anlattığım gibi T4 çok düşük değilse, alt sınırlardaysa beyin buna kuvvetli bir cevap verebilir. 110, 20 gibi TSH değerlerine rastlarsınız. Eğer bu yüksek TSH değerlerinde T4 çok düşük olmamasına karşın siz 100'lük 75'lik ilacı birden dayarsanız o zaman buradaki hücreler tembelleşir. Çünkü bu ilk Hashimoto'nun oluşundaki hücrelerin birbiriyle savaşması sırasında bazı hücreler ölür, bazıları ise yaralanır. T4 alt sınıra yakın, yani çok düşük olmadığı zaman bile beyin buna kuvvetli bir cevap vererek TSH'ı 20-30 yapabilir. Siz bu yüksek TSH'ı görüp yüksek doz 75-100 gibi ilaç verirseniz oradaki hücreler tembelleşir. Çünkü bu hücrelerin bir bölümü ölüdür, bir bölümü yaralıdır. Çünkü reaksiyon başladığı zaman, hücreler birbiriyle savaşmaya başladığı zaman bir bölümü ölür onların. Bir bölümü ise savaşta yaralanma gibi yaralanır. Belli bir süre sonra o yaralı hücreler tekrar faaliyete geçip hormon sentezleyeceğinden ilaç dozlarını bu dönemde azaltabiliriz. Yani bir Hashimoto hastası tanı konulduğu zaman ömür boyu ilaç kullanacak ve dozları sürekli arttırılacak diye bir bilgi yoktur. Ama TSH'a göre tabii ki ilaç dozları arttırıldığı için bu tarz şeyler hastalara söylenmekte ve genellikle 25 ile başlayıp 100'lere kadar çıkmaktadır. Bunu nereden anlıyoruz? 50 kiloluk bir hasta geliyor, 125 ilaç kullanıyor. Şimdi 50 kiloluk bir insan ameliyat bile olsa maksimum kullanacağı doz 75'tir kilo başı olarak hesaplandığında. Yani bu bize neyi gösteriyor? TSH'a bakıp 125'lere kadar ilacın çıktığını gösteriyor. İşte bu tarz hastalarda zaten lazer tedavisinde o tembelleşen hücreleri lazer canlandırdığı için ilaçlar azaltılıyor veya kesilebiliyor.
Yani her Hashimoto hastası hipotiroidiye girecek ve ömür boyu ilaç kullanacak diye bir şey söz konusu değildir. Bir de yapılan en büyük hatalardan bir tanesi hastanın antikoru yüksek görülüyor. Antikor yüksek diye hormonlar normal olmasına karşın ilaç başlanıyor. Bu da çok yanlıştır. Çünkü ilacın antikora bir etkisi yoktur. T4 düşük olduğu zaman veya iyice alt sınırda olduğu zaman ilaç başlanır. Bu ilaçlar da çok yüksek dozlarda değil, yavaş yavaş 25 ile başlayıp gerekirse 50, gerekirse 37,5 gibi küçük doz artışları yapmak gerekir. Bu videoda size Hashimoto hastaları ömür boyu ilaç mı kullanır? Her Hashimoto hastası hipotiroidiye girer mi? Bunları özetledim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü abone sayısı ne kadar artarsa bu videoları çekme motivasyonu da kişinin artıyor. Hepinize teşekkürler.